Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İstanbul Vlog çekiyoruz. Şu an Ortaköy'deyiz. Şöyle göstereyim. Şöyle üstümüzde de 15 Temmuz Şehitler Köprümüz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Yolda devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz camimiz Ortaköy Camii. 1853 yılında yapılan Osmanlı eseridir. Şöyle gördüğünüz gibi bir sokağa girdik. Devam ediyoruz. Birazdan herhalde denizin karşısına doğru çıkacağız. Şöyle efsane manzaramız. Şöyle gördüğünüz gibi karşıdaki o kule Çamlıca Kulesi'dir. Evet, devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi Şahmeran'ın bir heykeli var. Şöyle güzel bir yatlar var böyle. Boğaz turları adında. Güzel bir tur teknemiz var. Şöyle yine göstereyim. Efsane Boğaziçi. Ay Boğaziçi diyorum. Kusura bakmayın. 15 Temmuz Şehitler Köprümüz. Şimdi yukarı çıktık. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir evimiz var. Çamlıca Tepesi'ni size söylemiştim şurada.
Yarın da çok fotoğraf olur inşallah.
Burası efsane bir kalabalık var. Şöyle göstereyim. Sokak sanatçıları. Evet arkadaşlar, Ortaköy Camii'nin arkadan çekilişi bakın. Evet arkadaşlar, turumuza devam ediyoruz. Şöyle burada böyle mağazalar var. Yiyecek mağazaları. Böyle efsane bir manzara. Ayımız yukarıda ve güzel ve güzel Ortaköy Camii. Böyle yatlarımız var. Şimdi size 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nü göstermek istiyorum yineden. Böyle efsane bir köprümüz. Biliyorsunuz. Şöyle bir hatıra göstereyim. Efsane bir köprümüz. Evet, şöyle bir kafeye girdik. Şöyle göstereyim. Büyük Çamlıca Camii.
Bir yakın fikrini alalım. Aynen. Efsane. Evet arkadaşlar, şöyle gösterdiğim gibi Beylerbeyi Sarayı. Evet arkadaşlar, bir Osmanlı eseri olan Ortaköy Camii'deyiz. İşte gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Evet, yukarı çıkıyoruz. Şu an yukarıdayız. Şöyle bir tane çengel var. Anlamadım. Devam. Şöyle efsane yazılarımız var. Osmanlı'ya ait. Şöyle caminin içerisi. Şu an namaz var içeride. Bir gidip bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Dış yapıyı gördünüz. Evet, şimdi eski mahzenlerine gidip bakıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu an içi gözükmüyor. Ne var bilmiyorum ama yine de güzel bir şaheserimiz. Şöyle gördüğünüz gibi bu Ortaköy Mecidiyeköy 1853 zamanında yapılmış bir camidir. Merhaba arkadaşlar. Bugün Vlog 2'deyiz. Şöyle gördüğünüz gibi Sarıyer sahiline geldik. Şöyle gördüğünüz gibi böyle gemiler var. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi burada da güzel güzel denizimiz. Arkadaşlar, Beşiktaş'ın Vodafone Arena Parkı'na geldik. Şöyle göstereyim. Efsane büyük bir stat.